Selamlar, yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride sizlerle birlikte 3 boyutlu modelleme programı olan Blender'a giriş yapıyor olacağız. Bu ve benzeri videoları ve seriyi kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlarınıza göndererek bu ücretsiz eğitimden faydalanmalarını sağlayabilirsiniz. Elbette ki kanalın büyümesi için de videoyu beğenmeniz bizler için önemli olacaktır. O halde eğitime geçebiliriz.
Hızlıca yeni dersimize giriş yapalım. Hatırlıyorsanız uygulamamızda bir plaka oluşturmuştuk, bir zemin oluşturmuştuk. Şimdi de hazırladığımız plakayı çoğaltalım. Objemi seçtim ve Shift D yaptığımda benim için bir kopyasını oluşturuyor. Her zamanki mantıkla bu benim mouse'umun hareketiyle birlikte yeni konumuna doğru hareket etmiş oluyor. Herhangi bir yere sol klik yaptığımda benim için oraya kopyalıyor. Bu mantığın artık oturması lazım. Tekrar Shift D yaptım. Mouse'umla herhangi bir yere oturmadığım takdirde herhangi bir eksene kilitlersem, şu an Y eksenine kilitliyorum. Görmüş olduğunuz gibi mouse'umun hareketiyle birlikte de çoğaltma işlemini sadece Y düzlemi üzerinde, Y ekseni üzerinde yapabiliyorum. Herhangi bir yere de tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi yeniden konumlandırılmış, kopyalanmış oluyor. Shift D yapıyorum. Bu defa X'i kilitliyorum ve X düzleminde herhangi bir yere yolluyorum. Bir de Z düzleminde yapalım. Shift D yaptım yine. Bu defa da Z düzleminde kilitledim. Üst tarafa doğru bir kopyasını oluşturmuş durumdayım. Bunlardan herhangi birisini tekrar Shift D yapıyorum. Kopyalarken X eksenine kilitledim ve böyle ekranımda uzak, ekranın üst tarafına bakabilirsiniz. Ekranımda uzak herhangi bir noktaya bırakmış durumdayım. Bizim buna yakınlaşmamız gerektiğini varsayıyorum. Bilgisayarınızda numclock'ta bir del işareti var. Delete işaretiyle karıştırmayın. Del işaretine de bir defa tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi benim için ona hızlı bir şekilde yaklaşıyor. Şöyle mouse'umla uzaklaşıyorum. Herhangi bir objemi seçiyorum. Bu defa hazırladığımız ilk kopyaya odaklandım. Tekrar del tuşuna bastığımda benim için ona yakınlaşıyor. Tabii ki bu hepsi için geçerli. Hangisine tıklarsanız, hangisini seçtiğinizde del yaparsanız ona doğru yakınlaşıyor olacak. Görmüş olduğunuz gibi kopyalama işlemi bu kadar basit bir işlem. Bir de şöyle deneyelim kopyalama işlemimizi. Hepsini seçtim şu an. Ve Shift D yaptım. Görmüş olduğunuz gibi ekranda bulunan her şeyi şöyle Y'ye de kilitleyeyim. Sağ tarafına bırakayım. Mouse'umun sol kliğiyle işlemi bıraktım ve görmüş olduğunuz gibi ekranda bulunan her şeyi kopyalamış, çoğaltmış olduk. Kameramız ve ışık kaynağımız dahil olmak üzere. CTRL-Z ile işlemlerden vazgeçiyorum. Bir de dikkat etmemiz gereken nokta, sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi tüm kopyalarımızı bir liste mantığında inceleyebiliyoruz. Buradan da herhangi birisini seçip, ki hatırlarsınız seçtiğimiz objenin rengi değişiyor. Shift'e basılı tutarak da birden fazlasını seçebilirsiniz. Buna göre de yeniden işlemlerinizi şekillendirebilirsiniz. Peki ben bunlardan bazısını silmek istiyorum. Varsaydım ki uzaktaki objemi silmek istiyorum. Yanına gideyim.
Hem bir pratik olsun, yanına gideyim öyle sileyim. Del tuşuna bastım, hemen yanına gittim. Burada X kısa yoluna bastığınızda bizlere silmek istiyor musun diye soruyor ve biz buraya bir defa tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi objemiz ekrandan uzaklaşıyor. Tekrar del'e bastım. Şu an hiçbir yere gitmiyor ama sağ taraftan örneğin küp 3'e bir defa tıklıyorum. Hala onun yanında değilim. Şimdi del tuşuna bastım. Görmüş olduğunuz gibi ona yakınlaşmış oldu. Altını bir defa daha çizmekte fayda var. Delete tuşu değil. Num Lock menüsünde bulunan, Enter'ın solunda bulunan benim bilgisayarımda, bazı bilgisayarlarda farklı yerde bulunabiliyor ama klasik olarak orada bulunur. Del tuşundan bahsediyorum arkadaşlar. Ekranda bulunan objelerimi de 3 tanesini seçip X'e basıyorum ve siliyorum. Lütfen bunları da tekrar etmeyi unutmayalım.